Astraea Tarot'la herkese merhaba. Ben Eylül. Bugün size yalnızlar açılımıyla geldim. Neler yapacağız? Bugün deste seçmeli bir yalnızlar açılımı olacak. Kolektifimiz her gün büyüdüğü için deste sayılarını da gitgide arttırıyorum. Bazı açılımlarda hatta 4 taneye, 5 taneye kadar deste seçe kadar bile gidebiliyorum. Ama bugün yalnızlar için 2 tane kırmızı mum alevi ve mor mum alevi olmak üzere şifa niyetine 2 tane mum yaktım sizlere. Sizlerden istediğim bu iki muma bakıp içinizden geleni odaklanarak seçmeniz ve seçtikten sonra da gerçekten böyle içinizden böyle derin bir nefes almanız ve bu aldığınız nefesle birlikte ben de kartlarımı seçmeye başlayacağım bu desteler için niyet ederek. Evet, bu aşamada lütfen kanala abone olmadıysanız olmayı, açılımları beğenmeyi unutmayın lütfen. Pozitif enerji karşı tarafa verdikçe yayılır. Sizden bana, benden size ve hepimizden evrene olmak üzere yayılmaya devam edecektir. Evet, şimdi mor ışık alevini seçenler için seçerek başlayalım mı? Evet, mor alevi seçen yalnızlar için hayatıma birisi girecek mi? Ne zaman girecek? Bakalım. Hayatım kırmızı mum alevini seçenler için niyet ediyorum. Onu direkt oraya koymak istedim karmadan. Niye bilmiyorum. Hayatıma birisi girecek mi? Hayatımda neler var? Bana bu yalnızlar için, benim bu yalnızlara neler söylemem gerekiyor? Evet, bu destemiz tamam. Kaldırabiliriz. Şöyle. Niyet ediyorum yine mor alevimi seçenler için, yalnızlar için gelsin bakalım kartlarımız. Biz de üzerine konuşalım biraz. İkisi de gelmek istedi ama şöyle gelmek istedi. Tamam. Şimdi kırmızıya geçelim. Siz burada güzelce odaklanın. Düşünün. Enerjiler çok yoğun. Normalde direkt üstte enerji kartında gelmesi bize subliminal mesaj. Acaba kırmızıya mı gelmek istedi, buraya devam etmek istedi mi diye düşünebilirsiniz. Ama enerjisel olarak yoğun bir enerji var. Yalnızlarda bugün. Evet. Bakalım burada durumlar neymiş? Hayatımıza biri girecek mi? Neler oluyor? Bakalım neler konuşacağız. Hiç bilmiyorum. Videonun açılımın adını da sonradan karar vermek istiyorum. O kadar şey ki enerjiler. Hayır, sen istiyorum ve sen istiyorum. Evet.
Ne yapalım? Morla devam edelim. Yalnızlar için bakalım neler konuşacağız. Biri var mı? Biri görünüyor mu? Geçmişle ilgili durumlar var mı? Hepsini birer birer konuşacağız. Bu arada siz beni dinlerken bir kahve alın, bir su için, bir şeyler yapın. Az kaldı. Enerji kartlarımı da seçeceğim. Mor ışık alevini seçen yalnızlar için. Bakalım enerjiler ne durumda? Kuantum enerjileri seçelim. Kırmızıyı seçenler için kuantum enerjileri seçelim. Evet. Sana geliyorum. Ve son bir ne yapalım? Bu desteği hiç kullanasım gelmedi. Bilmiyorum sebebini. Mor seçenler için enerji kehanet kartlarımdan da bir böyle tahmini gelecek yine bir söylesin bana. Pek çok kart attı. O yüzden hepsini alamayacağım. Vardır bunda da bir hayır. Tekrar çekmek geldi içimden. Zaten gördüm. Eğer tekrar çıkarsa çıktı derim. Enerji kehanetlerimi de üstlerine ekliyorum. Kırmızı mumu seçenler için de enerji kehanet kartlarımı ona da niyet ederek seçiyorum. Ve hazırsanız ne yapalım? Geçen sefer de yine böyle bir en sonda şöyle yaptıralım mı? Kitap da buradaymış. En sonda size 3 tane soru sordurayım yalnızlar, olur mu? Şimdiden böyle açılımı dinlerken kendi kısmınızın sonundaki bu sorularınızı bir aklınızdan geçirin. Bakalım ne sorabilirsiniz. Şimdi ne yapalım? Geçen sefer bir morla mı başlamıştık? Kırmızıyla başlayalım. Kırmızı mum aleviyle başlayalım. Öyle geldi içimden. Biraz şöyle daraltalım bunları. Enerjisini de daraltalım. Köşede kalsın. Açmaya başlayalım. Evet. İyileşme. Masumiyet. Bolluk. Yalnızlık. Yalnızlara yalnızlık duygusu. Hayal. Yargılama. Kimler yargıladı sizi, ne için? Boşluk, kendini yine yoktan var eden insanlar var karşımızda. Yine bir sorgulama, suçluluk duygusu, mucizeler, yolculuk istekleri. Geliyor, geliyor, bekleyin. Bütün kartlarınızı bir açayım, başlayacağız. Evet.
Şöyle bir bakıyorum. Burada enerjileri de buraya koyacağım. Ondan sonra bir de enerji kehanetlerinizi şöyle yan yana açayım. Hepsi bir gözümün önünde bulunsun. Şimdi konuşmaya başlayalım mı? İlişki bazında değil, siz genel anlamda hayatta zaten yaraları olan bir insansınız. Siz hep şunu diyorsunuz: ben hayat beni yeterince yordu, bari hayatıma girecek insan beni yormasın diyorsunuz. Olaylar küçük bile olsa, fazla büyük bile olmasa hiçbir şey fark etmez. Sizin bünyeniz şu anda zaten yorgun. Siz böyle o kadar aslında masum bir tarafınız var ki hayata dair. Böyle içimdeki şen şakrak tarafı öldürdüler cümlesini duyar gibiyim ama var var böyle masumiyetiniz, kaç yaşına gelirseniz gelin olaylara bir de iyi tarafından bakmaya çalışma o arzunuz. Sizin böyle bir şey söyleyeyim mi? Kaç yaşına gelirseniz gelin dinecek gibi durmuyor. Hayatınızı bolluk içinde geçirmek istiyorsunuz. Geçmişte de böyle bollukla, bereketle ilgili biraz imtihanlarınız olmuş. Ama yalnızlıkla ilgili bir suçluluk duygusu durumu var. Yalnızlığımın sebebi ben miyim? Bazılarınız için acaba çok mu ince eledim, sık dokudum durumu söz konusuyken bazılarınız için de geçmişte bazı olaylara karşı bir suçluluk hissediyor. Geçmişte biriyle bir, şimdi burada iki tane enerji var. Bir, geçmişte kötü bir tecrübe yaşadınız ve gerçekten ona söylemeniz gerekenleri söylemediniz, boğazınızda kaldı ve bu bir suç, siz de bir neden söylemedim blokajına dönüştü. Bazılarınız için de geçmişteki bir ilişkiden acaba kolay mı vazgeçtim durumu olarak bizim şu an gözümüzün önünde. Yani geçmiş sizin hem kendi aşk hayatınız dışındaki hayatınız ve gerçekten aşk hayatınız bazında da gerçekten sıkıntılı, yorucu, yorgun görünüyor. Böyle çok güzel, harika bir geçmiş görmüyorum şu anda açıkçası. Geleceğe yönelik şöyle bir şey var. Sizin için hayal kurmaya başladığınız, acaba yeni biri mi olur diyeceğiniz bir döneme gireceksiniz. İnsanları belki acaba fazla mı yargılıyorum, acaba yargılamasam mı dediğiniz bir dönem olacak hayatınızda. Peki ne diyor bize? Siz kendinizi yoktan var etmiş bir insansınız. Kimsenin size böyle yardımlarıyla, böyle torpillerle falan bir yere gelmiş bir insan olduğunuzu düşünmüyorum. Gerçekten tırnaklarınızla kazıyarak bir yerlere varmışsınız. Sizin hayatınıza girecek olan insan da biraz, nasıl diyeyim, tam böyle bir kutsal insan gibi, biraz egosu olan bir insan geliyor yolda. Nasıl bir ego? Ama ben egosu olan insanlarla yapamam dediğini duyar gibiyim benim yalnızlar kolektifimin, ama böyle biraz nasıl diyeyim, yaptığı işlerde övülmeyi birazcık seven bir insan geliyor sanki size doğru. Böyle bir insan var. Başarılı bir insan var. Bu başarısının da takdir edilmesini seven bir insan var. Biraz da bilge, olayların farkında olan biri var. Size doğru geliyor, gelmekte. Fakat diyor ki bu gelen kişiyle ilgili şu an kadersel olarak her şey belirsiz. Yani belli bir süreç geçecek. Ne bileyim, ben birkaç hafta sonra yine bir açılım yapmayı düşünüyorum. Yine seçer dinlersiniz. Burada görünen kadersel çark işlemeye başlamış ama bu kadersel çarkta her şey belirsiz. Yani olumlu da sonuçlanabilir, olumsuz da sonuçlanabilir. Ama hayatınıza girmek üzere kadersel bir süreç başlamış. Ama siz kim olursa olsun o kadar çok sorguluyorsunuz, o kadar çok ne olacak diye düşünüyorsunuz ki aslında sizin size böyle hayatınıza girecek insanla ilgili, sizin hayatınıza girecek insana da bence Allah kolaylık versin. Çünkü gerçekten çok güçlü bir insansınız. Bazen böyle özellikle eril enerjilerde çok yanlış bulmamla birlikte bunun altını çiziyorum. Böyle bir illa böyle bir şey, hani ya bana ihtiyacı olsun biraz isteği var burada erillerde. Yani benden bir şey istesin, benim ona bir faydam olsun algısı var. Ama siz öyle bir insansınız ki özellikle beni dinleyen dişiller için her şeyi siz yaparsınız. Kimseye ihtiyacınız yok. Yani böyle ben yaparım, o benim yanımda dursun, beni sevsin, bana değer versin, adam gibi adam olsun. Başka bir beklentim yok diyorsunuz. Ama sizin hayatınıza girecek insana siz gerçekten nesin ya, bir mucize gibi geldin diyeceksiniz ama bilmiyorum, hayatınızda gerçekten fiili bir yolculuk yapma durumu var mı? Ama eğer fiili bir yolculuk yapma durumu yoksa da siz gerçekten zihinsel olarak bir yolculuğa, bir sürece, bir insanla bir sürece çıkacaksınız. Ama dediğim gibi belirsiz dönemlerden geçilecek, kendinizi sorguladığınız, hayatı sorguladığınız, hayatınıza girmeye çalışan insanları sorguladığınız dönemlerden geçeceksiniz. Çünkü neden biliyor musunuz? Sizdeki enerji ne? Tamamen riske girememe enerjisi. Kimseyi ya böyle çok ölüm ve kayıp yaşamış insanlarda ben sevmeyeyim, sevmezsem eğer ölmez gitmez, kimi seviyorsam ölüyor enerjisi oluyor bazı danışanlarımda da özellikle bilmiyorum bu ayın getirdiği bir enerji midir? Bu aralar böyle bir enerji de olmakla birlikte siz kaybetme korkusundan, bu sefer de kötü olur korkusundan, bu sebeplerden kaynaklı riske giremiyorsunuz enerjisel olarak. Aslında diyor ki planlasan, harekete geçsen, bir etrafını görsen sana o kadar büyük bir başarı gelecek ki şu anda bana kendi kendime yarattığım enerjisel bir blokaj var mı diye soracak olursan riske giremiyorsun ve korkularım var ve eli kolu bağlı hissediyorsun bu yalnızlığın konusunda ve düşüncelerin sana Nasıl söyleyeyim? Biraz fazla sizi suçluyor gibi mi oluyorum? Yani çok suçluyor enerjisi değil, çıkanları söylüyorum aslında ama aslında çok özgüvenli bir insansınız hayata dair ama bu konuda artık böyle bir bıkmışlık, salıvermişliğin getirdiği böyle inceden alttan vuran bir özgüven sorunu var. Ama normalde çok özgüvenli bir insansınız. Ama bu konuda diyorum ya, yılmışlığın getirdiği bir şey var. Ama siz bu eli kolu bağlılıktan, bu riske girememe durumundan çıktığınızda o şefkatli adam, bak diyor, şefkatli bağlantılar, düşünen adam, özellikle bu dişiller için de gelsin. Gerçekten o kişiler, o şefkatli bağlantılar yolda size geliyorlar. Ama sizin biraz sütten ağzım yandı, yoğurt üfleyerek yiyorum mantığı, evet yanlış bir mantık değil ama biraz daha nasıl diyeyim, dikkat, biraz daha sabır, biraz daha belki risk alarak, evet üzüleceksem de razıyım şeklinde adımlar atmanız gerekiyor. Çünkü burada cesaret pek çok olayın sizle ilgili kilit anahtarı olarak duruyor. Dediğim gibi biri var, geliyor gelmekte olan ama sizi gördüğünde umarım korkup geri kaçmaz. Öyle düşünelim. Niye? Çünkü çok güçlü duruyorsunuz. Şimdi sizden ne isteyeceğim? Geldik geldik nereye geldik? Kırmızı mum alevim seçenler için niyet ediyorum. 3 tane soru soracaksınız. Bu yalnızlık durumuyla ilgili. Veya bilmiyorum. Sorun ya, şu an ne sormak istiyorsanız. Niyet ediyorum birinci sorunuz için. Sorun birinci sorunuzu. Ben de niyet ediyorum. Birinci sorunuzun cevabı şuradan gelsin. Annene sor dedi. Gerçekten bir annene sor dedi. Bakalım neler sor. Aşağı neler sorduğunuzu bana bir yazsanıza. Çok merak ediyorum ben. Cevapları veriyorum ama. Birinci sorumuzun cevabı annene sor. İkinci sorumuzu sorun bakalım. İkinci sorunuzun cevabı niyet ediyorum. Bu işin garantisi yok. Bak riske giremiyor'un üstünde bunun gelmesi de acaba ne sordunuz diye düşündürdü bana. Bu işin garantisi yok dedi ikinci sorunuz. Eğer soruları soramıyorsanız açılımı buralarda videoyu durdurun, sorunuzu sorun, cevabını öyle alın. Üçüncü sorunuza niyet edin. Üçüncü sorunuzun cevabını veriyorum. Buradan, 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 buradan.
Dedi ki bir bırak da belki bu her şeyi, bir eğlenmeyi unutma. Gülmeyi, eğlenmeyi unutma dedi. Bu soruyu soruyorsun ama bakalım neler sorduğunuzda böyle bir cevap aldınız. Eğlenmeyi unutma diye. Evet, hayır olsun, bütünün de hayrına olsun diyelim. Eğer bu açılımı beğendiyseniz kırmızı mum alevini seçenler için, eğer bu açılımı gerçekten beğendiyseniz lütfen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, özellikle bu soruları ne sordunuz, cevaplar size ne anlattı? Şöyle yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Oralarda sohbet ediyoruz. Ben zaten eğer istek açılımınız varsa da orada yazdıklarınızı bir sıraya koyuyorum. O sıraya göre de açılımı yapıyorum açıkçası. Bakalım. Hadi aldık, kabul ettik. Umarım şifa olur sizlere. O zaman hoş geldiniz mor mum alevimi seçenler. Mor mum alevi sizler için son 30 saniye. Hadi gelin. Başarılısınız, başarılısınız hayatta, onu söyleyeyim. Ama kendinizi o kadar güzel kandırıyorsunuz ki. Bir şeyin yok senin. Sen üzgün değilsin. Sen iyisin. Sen yaparsın. Bazen bir durun durun. Bak gerçekten tamamen enerji bu yani. Bir dur ya. Bir dur. Bir sakinleş. Tamam. Sen çok güçlüsün. Her şey güzel ama yoruldun mu? Biraz yorul. Sence de biraz yorulmadın mı artık diyor. Artık koşmaktan, hedeflerden biraz artık bir dursan mı? Bir ben nasılım diye bir kendine bir sorsan mı? Evet. Kuantumları açtım. Güzel güzel. Son kartımın denge kartı olması beni her daim mutlu eder. Şimdi size ne söyleyebilirim? Siz bir kere gerçekten başarılısınız. Şu an fiili olarak bir iş konusu, aile konusu, yani her ne düşünürseniz düşünün. Siz hayatta başarılı bir insansınız. Şöyle bir aynaya bakın varsa etrafınızda. Telefonunuzun yansımasından bile kendinizi görüyorsanız sen başarılısın de kendine. Tamam mı? Sen gerçekten başarılısın ve bunu duymayı hak ediyorsun. Tamam mı? Övülmeyi hak ediyorsun. Bunu bir kendinize söyleyin. Çünkü siz kendinize bu biraz ağır bir cümle mi olacak bilmiyorum ama siz kendinize yalan söylüyorsunuz. İyisin, şöyle, böyle. Siz kendinize kendinizle ilgili yalan söylüyorsunuz.
Ve söylediğiniz yalana da çok güzel inanıyorsunuz. Siz böyle birine 3 gün 4 gün boyunca bunu seviyorsun, bunu seviyorsun, bunu seviyorsun deyin. Sevmediğiniz biri bile olsa 4. gün aa ben bunu seviyorum dersiniz. Kendinizi çok güzel kandırıyorsunuz. Ama duyguları konusunda ve hayatı konusunda biraz fazla mı para konusu söz konusuysa bazılarınız için biraz fazla mı tutumluyuz? Veya geçmiş ilişkilerimizde cimri bir erkekle veya cimri bir kadınla mı birlikteydik? Çünkü hayatınızda geçmiş ilişkilerinizde ve enerjilerinizde bir erteleme, ertelenme söz konusu. Bakarız, dur bir, boş ver, bilmem ne. Bunlar var. Sizin fazla olgun olduğunuz ama karşı tarafın sizin kadar olgun olmadığı enerjiler var geçmişinizde. Bunu söyleyebilirim. Ya böyle her şeyi ben sırtlanayım, her şeyi ben yapayım enerjiniz var. Aslında bu dönemde başarınızın altında bir pişmanlık çıkması bize şunu söylüyor. Acaba gerçekten yapmam gereken her şeyi yaptım mı? Sanki bu soruyla biraz baş başasınız ve yalnız olmanın biraz neden yalnızım? Niye böyle oluyor? Sanki böyle biraz kendinizi suçluyor enerjisi var ama diyor ki kendini suçlama. Çünkü sen gerçekten kutsalsın. Nasıl kutsalsın? Bunu nasıl anlatmak lazım? Ya bir insan olarak değerlisin ve gerçekten ön sezilerin açık bir, ya ben bu açılımı izleyenler için, bu desteği özellikle seçenler için sizin de ön sezilerinizin yüksek kuvvetli olduğunu düşünüyorum. Sen bir şeylerin farkındasın. Evet, bir şeyler yaşandı ama geçmişte kaldı. Sen işinle, hayatında ne varsa diğer kalan her şeyle çok ilgilendin. Gerçekten çok ilgilendin. Ve başardın, bir şeyler başardın. Belki kendin için yapmadın. Kendin için kendinden vermektense sana ihtiyacı olanlar için verdin, kardeşlerin için verdin, ailen için verdin, dostların için verdin. Ve sen gerçekten hayatında bir şifacı, akıl veren, yol gösteren konumunda buldun kendini. Ve sanki senin üstünde olmayan işler senin işinmiş gibi oldu. Ve kader oyununu oynadı ve kadersel süreçlerde sen bunları yaşamak durumunda kaldın. Sen de şöyle bir şey görüyorum geçmişteki ilişkilerinde ve durumlarında sürekli bir hedef, ya bir sağ hedef, ya sürekli bir amaç, bir hedef. Yani o, çünkü sen öyle bir insansın ki o oku çeksen sağa atsan sağa vurursun, sola atsan sola vurursun. Başarılı bir insansın ama senin neye ihtiyacın var biliyor musun? Senin o oku bırakıp şu anda gerçekten Bir hedef koymamaya. Çünkü sen hedefler koydukça, başardıkça başarının mutluluğu değil artık yalnızlığın biraz hüznü üzerine çöküyor gibi. Genel hayatına şükür enerjiniz var. O hayatınıza yok demiyorum. Yaşadığınız bazı olaylara da minnettarsınız. İyi ki diyorsunuz hayatınızdaki olaylarla ilgili. Ama gerçekten hayatınıza enerjisel olarak kim girecek dersek gerçekten kafa dengi olduğunuz biri girecek hayatınıza. Yani aynı şeyleri yapmaktan hoşlandığınız biri girecek ve gerçekten ilişkinin temelinde hayatınıza girecek insanla gerçekten eğlendiğiniz, kafadar olduğunuz bir insan olacak ve gerçekten bu destekleyici yeni bir bağlantı şeklinde olacak size. Meslek çevrenizden, iş çevrenizden olur veya yaptığınız bir konuda size destek veren biri olur. Bazılarınız için bir öğretmen, bazılarınız için yani ne bileyim bir finans danışmanı, yani sanki böyle bir danışmanlık, sanki mesleki bir şey, bir durum var gibi. İşle ilgili de bir durum var gibi ama bu işle ilgili değilse yaptığınız herhangi bir konuda size destek olacak bir yeni bağlantının haberi şu anda gelmiş durumda. İnşallah bütünün hayrına olur. Bu gelmekte olan da hızlı gelir diyelim. Burada gerçekten erkeğin çok değer verdiği, kadının kalbini sunduğu, erkeğin de maddi manevi burada dişil enerjisine yol gösterdiği, bak böyle yaparsan da iyi olur dediği, sanki dişilden birkaç yaşta, artık bilemiyorum kaç yaş, biraz da büyük enerjide olan biri var. Sanki bu kadının güçlü enerjisini zaten ondan birazcık yaşça büyük bir erkek kaldırabilir. Ya 1-2 de olabilir, 10 yaş da olabilir. Orayı bilemiyorum. Kolektif olduğu için şu an tam yaş vermemekten yanayım. Dediğim gibi kadının kalbini verdiği, erkeğin de bu kalbe, yani dişilin kalbi, erilseniz de dişilseniz de dişilin kalbini verdiği, erilin de gerçekten değer verdiği, yol gösterdiği, yön gösterdiği bir ilişki söz konusu olacak hayatınızda ve gerçekten yin yang. Siz bundan sonra bir dengeye geleceksiniz ve artık gerçekten nasıl söyleyeyim, her şeyi sizin yapmanız gerekmiyor. Bu algıya yavaş yavaş geleceksiniz. Bunu görüyorum. Şimdi tamam, bu açılımda şu anda benim söylediklerim dışında ay keşke şunu da söyleseydi falan diye aklınızda bir şeyler kaldıysa onu aşağıda paylaşın. Ama belki de burada kitaba sormak istersiniz, cevaplar kitabımıza. Buradan bir tane kart alıyorum. Alıyorum.
Alıyorum bir kart. Birinci sorunuzu eğer hazırsanız birlikte soralım ve cevabını alalım. Birinci sorunuzu sorun. Eğer soramıyorsanız burada açılımı durdurup sorunuzu bulduktan sonra tekrar izlemeye devam edebilirsiniz. Niyet ediyorum. Mor mum alevimi seçenler için birinci sorularının cevabı gelsin. Ah, ona kadar say ve tekrar sor dedi. Hadi bakalım. Demek ki iyi niyetlenemedik. Niyet ediyorum mum alevimi seçenlerin birinci sorusu için. Siz de tekrar bir gerçekten inanarak sorun sorunuzu. Burada bir inançsızlık olmasın lütfen. Birinci sorunun cevabı gelsin. Dedi ki bu iş senin elinde değil dedi. Bu iş senin elinde değil dedi. İkinci soruma geliyorum. Elimle seçmek istiyorum. Bugün bir kartla seçesim gelmedi. İkinci sorumu soruyorum. Burasını istiyorum. Koşullar çok çabuk değişecektir dedi. Umarım inanarak sorularınızı sormuş ve cevaplarınız şifa olmuştur. Üçüncü sorunuza geliyorum. 3 tane soru soracağız dedik. Üçüncü sorunuzu kartla çekesim var. Hadi bu da üçüncü sorunuza gelsin. Sonuç olumlu olacaktır dedi. Üçüncü sorunuza güzel bir cevap aldınız. Umarım güzel bir soruydu. Sonuç olumlu olacaktır. Umarım açılımı beğenmişsinizdir. Sizin ve bütünün hayrına olsun. Lütfen bu aşamadan sonra kanala abone olmayı, lütfen yorum yapmayı, özellikle de bu açılımın videosunu beğenmeyi unutmayın. Siz bana pozitif enerji verin ki bakın da subliminal çektiğimiz kart da denge kartıymış. Hem siz dengeye gelin hem ben dengeye geleyim. Ne diyelim o zaman? Bütünün hayrına olsun. Aldık, kabul ettik. Bir sonraki yalnızlar açılımında görüşmek üzere.